Kanalıma hoş geldiniz. Mısır patlıyor. Şu an açıp gösteremiyorum. Pat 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 pat. Patlıyor. Patlatıyorum. Her akşam böyle. Her akşam değil. Haftada 3 kere. Ondan sonra yiyoruz. Çok güzel oluyor. Biraz tuz koyuyorum. Biraz yağ. Ya kızdıktan sonra mısırı atıyorum tabii ki. Birlikte ısınıyorlar iyice. Ondan sonra patlamaya başlıyor. Gördüğünüz gibi. Biraz açalım ağzını. Kanalıma abone olur musunuz? Beğen butonuna basar mısınız rica etsem? Teşekkür ederim.